Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni video çekiyoruz. Bugün Hot Wheels koleksiyonu tanıtıyorum, gösteriyorum. Eniştemin Hot Wheels koleksiyonu. Bakalım neler varmış. Bayağı da çok arabası varmış yani. Şaşırdım birden görünce, dedim benden de çok arabası varmış. Bakalım dedim. Ee, şimdi bakacağız arabalara. Yakından da gösterebiliriz zaten. Ee, burada şeyler var, jipler var. Burada Hızlı ve Öfkeli serisini bilirsiniz zaten. Ee, bayağı on tane on bir tane filmi var. Bayağı film, filmi var. Burada öyle Japon arabaları, şu taraf full Japon arabası bu taraf oluyor. Bu tarafta Amerikan falan ço- çoğunlukla. Böyle şurada tırlar, şunları da böyle gösterebilirim belki. Böyle kamyon tırları var şöyle. Böyle falan. Böyle bayağı şeyleri de var zaten. Farklı farklı yerine koyabilirsem. Heh. Tamam. İstiyorsan yakından da gösterebilirsin. Burada bir şeyler göstereceğim. Bu da Geleceğe Dönüş'teki araba. Bu da varmış. Böyle minibüsleri var burada. Bayağı bir sürü de araba varmış ya. Zaten Hızlı Öfkeli bu tarafta gösterirsin. Hızlı Öfkeli serisi. Bayağı güzel arabalar var. Porsche var. Bir şey. Bayağı yani. Güzel arabalar zaten böyle biriktiren sevenler çok oluyor yani de. Bize baktık böyle. Hatta burada şey varmış. Matchbox'ın değil mi? Matchbox. Hot Wheels'in içinde bir tane bulduk. <laughs> Evet, peki en sevdiğin araba ne burada? Sana göre.
Ee, Ben daha çok Japon arabası biriktiriyorum. Zaten önde e, G T R'lar var, Subaru'lar var, Honda'lar var, Mazda var.
Japoncusun. Şu anda zaten güzel.
Evet, Nissan'lar var. Onun haricinde de evet, Mazda'nın çok güzel bir arabası o da.
Şu da güzel geldi bana. Burada bir tane Japon minibüsü var.
Ve Japon minibüsü var orada.
Şurada da jipler var.
Evet, onun haricinde de arazi arabaları var. Şurada Hypercar denilen arabalardan var.
Şu.
Şurada Pagani Zonda.
Ha bu.
Hayır.
Hangisi göremedim.
Şurada beyaz olan. En önde.
Bu.
En önde. Evet. Bak en önde beyaz.
Bu. En önde hangisi?
Lamborghini'nin yanında olan sarı. Lamborghini Jeep var bak önde.
Allah Allah, ben niye kör oldum? <laughs> Ha şu.
<laughs> Evet. Onun yanındaki beyaz arabadan bahsettim.
Bu.
Evet.
Bu yarış da yarış yapıyorlar değil mi?
Evet. Onlar hızlı gidebilen arabalar.
O da güzelmiş ya başlık. Ben onu ilk başta görmedim. Sarı Lamborghini.
Hı hı. Lamborghini Jeep'i var orada. Urus.
Bu da var Lamborghini.
Evet.
Aa, bunun aynısından bende var. Çoğu baktım birkaç tane, beş altı tane bende var bak bu.
Evet, Corvette.
Sonra bak bende olanları yine göstereyim. Bu var.
Mustang.
Bir de nerede o? Zaten vardı. Gözümün önündeki şeyi görmüyorum.
Evet, McLaren.
Bu. Bu da var. Ha, bu da var. Mavisi var bunun.
Hı hı.
Yani zaten bu üretilenler şey oluyor. bir, iki, üç, beşe kadar oluyor mesela farklı renklerde falan. Çıkarıyorlar. Burada bir tane açılmış var.
Evet, orada bir tane tırımız var.
Böyle gidiyor. Araba koyuluyor mu buraya?
Evet, koyuluyor.
Böyle daha çok yer kaplamadan olmuş. Bir de bazılarına şöyle işte jipler mesela kapalı. Yanında da araçları da oluyor. Şey yapmış arabalar mesela kıyamıyor açmaya. Çünkü koleksiyoncular zaten bilir, çoğu koleksiyoncular. Çünkü şey oluyor yani daha öyle kullanmak şey oluyor, süs olarak koyuyorlar hani güzel bir koleksiyoner işte diyorlar zaten. Böyle raf olacak aslında, rafa dizeceksin.
Evet.
Benim evde zaten videoyu görmüşsünüz, e, görmüşsünüzdür. Öyle şeyler var. Raf, raf iki tane raf yaptık. Şey bir tane. İkinciyi de alacağım. Arabalar çoğalmasını bekliyorum. Şu an bende de yüz bir şey oldu bilmiyorum. Şu an burada yüz otuza yakın araba var herhalde.
Evet.
yüz otuz, yüz otuz beş de olabilir. Öyle civarlarda arabalar var.
Ben, ben sadece sevdiğim arabaları topluyorum. O yüzden hani her önüme gelen aracı almıyorum.
Bir de şöyle de oluyor. Millet geliyor şunu alıyor. Mesela bunun on türünü alıyor mesela. O da saçma oluyor.
Evet.
Ama sende her şeyden neredeyse birer tane var bak. Şimdi en güzellerinden birini de gösterelim tabii ki de.
Evet, güzel ve değerli olanlar onlar. Orada o serinin devamı olan yanındaki üç arabada farklı zamanlarda üretilmiş versiyonları.
Bir de şu şey zaten Hızlı ve Öfkeli izleyenler bilir, en iyilerinden biridir yani. Bayağı da var. Bir de en başta en güzellerini dizdik görün diye. En başta görünsün diye. Burada da bir tane işte kamp arabası var. İşte çadırı var böyle. Kamp için kullanıyorlar. Şimdi ben burada baksam en sevdiğim arabayı seçmek çok zor olur ya.
Belirlemeye çalış bir istersen.
Ben Porsche. Güzel ama bu.
Porsche mu beğendin? Evet, güzel bir araba.
Seviyorum ben Porsche'yi. Ferrari var mı?
Ferrari yok burada.
Hmm, Ferrari de güzel oluyor da ben de diyorum. <laughs>
Zaten evet, Hot Wheels'larda daha yeni bu sene artık herhalde Ferrari yapılmaya başlanıyor.
Çünkü e, güzel olanlar yeni yeni çıkıyor. Zaten belki de Porsche bile önceden belki de yoktu.
Vardı. Ama tabii her
Ha, var mı? Hangileri e, şimdi en son çıkanlardan? Yani marka olarak.
ya marka olarak aslında buradakilerin hepsi en son çıkanlardan ama dediğim gibi.
En çok paketli olanlar değil mi? Yeni aldıklarını paketli.
Tabii tabii onlar yeni aldıklarım.
Hatta
Onlar belli dönemlerde farklı versiyonları çıkıyor. Farklı renklerde. Veya yeni modeller çıkıyor.
Mesela buradan ne gösterelim? Sat şey var. Hızlı ve öfkeli.
Evet, Hızlı ve Öfkeli serisi var.
Bayağı yani var. Bak burada Porsche. Ama benziyor. Aynısı değil.
Evet, o da Hızlı ve Öfkeli'de kullanılmış bir Porsche.
Bir de burada şey var. Jeep'ler.
Orada Japon kamyonları var. Jeepler var. O minibüs.
Ne kadar Japon şeyi varsa var <laughs> burada.
Evet, çoğunluğu öyle.
Bayağı iyi ya. Burada. Ha şunun, şundan zaten konuştuk. Bunlar da çok zor bulunanlardan diye.
Evet, zor bulunan serilerden onlar.
Zorla buldum. Ama şey oluyor.
Orada değerli bir kırmızı bir kamyonet var. Görebilirsin.
Şu.
Evet, uzanabiliyor musun? Evet, olacak. Oldu.
Heh, bu en değerlerinden.
O değerlilerden, çünkü o Hızlı ve Öfkeli'de kullanılmış bir kamyonet. O yüzden değerli sayılıyor. Bu rengi özellikle.
Hmm, kırmızı.
Evet.
Görünsün. Böyle görünmüyor.
Yani görünebiliyor aslında, öyle koyabilirsin.
Neyse şöyle dursun. Hı. Bu yastığım uçtu arkamda. Baya ya baya bak bakıyorum. Bu ne?
B M W E otuz.
Poli polisli? Yok.
Evet, bir polis arabası olarak tasarlanmış. O da güzel bir araba.
Bir de Hızlı ve Öfkeli serisini hep bulmaya çalışıyorum. Çok şey oluyor. Mesela e, pahalı zaten pahalı. Paran olsa bile alamıyorsun. Çünkü herkes kapıyor. Bir bakıyor şoka geliyordu. Bir bakıyorum şok markete hemen dalmışlar içeri yani.
Evet ve kara borsaya da çok düşüyor.
Dedim bir de şimdi hem alırsanız çok pahalıya satabiliyorsunuz. Çünkü alanlar çok oluyor.
Evet, artık bir ticarete döndü.
Bu da böyle Şimşek McQueen'de yaşlı bir araba vardı ya.
Evet, Hudson Hornet.
Ondan. Siz nasıl buldunuz yorumlara yazabilirsiniz. Bayağı arabalar var yani böyle gözünüze çarptı varsa ya da e, söyleyin sevdiğinizi hangisiymiş öğrenelim. E, en sevdiğiniz arabayı yoruma yazın. Ya da burada gördüklerinizden hangisi sizce güzel? Puanlayın. <laughs> Gördünüz zaten. E, markayı yazabilirsiniz. Ben gördüklerim bayağı güzel. Abi de şunu unuttum. Bugatti.
Evet, orada Bugatti'nin modeli var.
Ben Bugatti seviyorum ama bulamadım. <laughs> Bayağı güzel yani. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyleydi. En sevdiğiniz arabayı da yoruma yazabilirsiniz. Bugün videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Yorum da yazın. Bay bay. Görüşürüz.